Herkese selam, ben Abidin. Bugün sizlerle birlikte ona ben milyona bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 150 kabelim var. Kaldığımız yerden değil daha doğrusu. 62 sword'um, 42 de defansım var ve ölmüyordum da ne oldu lan bana? Oğlum adam gelmiş vurmuş ya. Ölüyor. Benim arkadaşlar özelliğim var artık. Nasıl var? Sesten görürsünüz diyeceğim de beni öldürdü lan bir. Tuğsan'a. Şu pro sayesinde, Rus bu arada. Dedi ki ya, dedim ki bana geldi başkanı izliyordum tabii ki. Geldi başkanı gördüm bu oyunu. Ona 8 80K şey vermişler. Şöyle göstereyim. Beli. Ben de dedim ki bana 100K beli verebilir misin? Dedi ne yapacaksın? Kitap mı alacaksın? Tabii ki hepsi İngilizce konuştuk. Kitap mı alacaksın yoksa yani işte özellik mi alacaksın? Ben İngilizce dedim ki özellik. Neredesin falan dedi. Dedim yani palyaço bölgesindeyim. Geldi oraya. Benim özelliği uğraşı uğraşı sonunda verdi. Ve cidden beleş verdi. Hem de efsane bir özellik, dedi ki benim en sevdiğim özellik. Ama kendisi yıldız kullanıyor. Büyük ihtimalle en sevdiği ikinci veya üçüncüdür. Çünkü yıldız daha havalı. Şimdi özelliği şeylerine gelecek olursak şöyle göstereyim. Bu arada bir video sildim çünkü çok uzun bir video oldu. İkinci video bu. İlk önce Z'yi deneyeceğim. Şöyle gidelim. Z. Bak bu gelsin. Zaten bunları ben denedim. Bak mouse'un olduğu yere ateş ediyor. Bunu zaten telefonda yapamazsınız. Tek atıyor şu an. 60 falan vuruyor. 60. Mouse'un olduğu yere bir yumruk atıyor. Sonra yumruk geri geliyor da onun vuruşunu vurmuyor. Bir de X var. X ama uzaktan atmanız gerekiyor. Mesela şu adam. Lan. <laughs> Korktum lan bu arada. Vurunca çoğu zaman ölümsüz oluyorum da bunlarda sadece ölümsüz oluyorum. Bir de çöllerdeki yani çok güçlülerde ölümcül oluyorum. Yani ölüyorum. Adamı öldürüyorlar. Sen vur vur kardeş, çok rahat ya. <laughs> Bir koydu mu? Lan oğlum beni de öldürün kardeşim yani. Azıcık atsaydın ya. <laughs> Adam burada kaldı. Çok güçlü olduğu için. Şu an Naruto'ya benziyordu. Dur lan, o Naruto mu? Lan dur. Naruto mu? Sandığı boş ver. Naruto musun kardeş sen? Yok değil misin? Tuğsan. <laughs> Naruto olmayıp beni kandırdığın için gel lan şuraya. Bize atarım sana bak. <laughs> Adam kaçtı. Bu arada 50 Robux'a bir maske aldım. Bence çok güzel. Daha da kıyafetimi geliştireceğim. Animasyonu bu arada neden çalışmadığım oldum. Şu an artık çalışıyor. Ben yanlış yapmışım her şeyi o yüzden. Şimdi ikisi de denedik. Şimdi C en önemlisi zaten uçmak. Ayaklarınız gidiyor, böyle uçuyorsunuz. Ama birazcık C'yi bıraktığınız var ya, mouse'un olduğu yere uçuyor. Çok zor yani kontrol etmesi. Birazcık C'yi bıraktığınızda, yani çok azıcık bırakmadığınızda tam düşüyor. O yüzden çok kötü bir şey bence.
Çok da sevmedim bunu da. Burası neresi bu arada? Ben rastgele gidiyorum. <laughs> Geldim buraya. Ne haber? Burası neresi kardeşler? Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ama maymun var lan. Diğer oyundaki gibi. Bir tane daha oyun vardı da yayında oynamıştım. Şimdi bu maymun. Lan ölüyorum. Oha, maymun güçlüymüş. Lan kaç kaç lan. Öldüm. Lan kaçamadım. Ben alay etmiştim. Oğlum öldüreceğini sanmam. Maymun gel lan sen buraya. C'yi bir kere bıraktığınızda 2 saat kullanmıyorsunuz. Çok gıcık. Şöyle şuraya gideceğim ben yavaştan. Ölüyor muyum artık suda? Evet. Bu özelliği aldım ya, artık suda öleceğim. Çok kötü bir şey. Keşke almasaydım diyesim vardı. Böyle de uçuyorum yani. Daha güzel. Lan yine Naruto bana baktı. O yüzden öldüm. <laughs> Bir de kontrol ediyor ya ölmüş mü diye. İtiyor. <laughs> Naruto, Naruto, Naruto. Öyle bir dedim ki şey gibi, arkadaşım gibi. Naruto be Naruto. Kanka ne yapıyorsun lan Naruto? <laughs> Öyle. Dur lan, neredeydi? Hayır. Lan. Abi. O bu lan bu demiş. Lan çık işte, çık. Niye çıkmıyorsun? Ben video durup bu adaya gidip geleceğim. O maymunları öldüreceğim. İlk önce Naruto'ya bir uğrayalım ya. Kanka ne yapıyorsun ya Naruto? Naruto, Naruto. <laughs> Naruto. Ne yapıyorsun lan arkasında? Oğlum seni dövüyorlar lan. Dur yardım edeceğim. Hop. Lan edemedim. Tek atayım da kıskansın Naruto. <laughs> Bir de kılıcı var lan, nasıl sıfır üzerinde yazıyor. <laughs> Şimdi o maymunlardan intikam zamanı. Seslerini duyuyorum buradan. <laughs> Onu ben yapmıyorum. Güya. 20'a gidiyorum ben. Tamam, oraya vardık. Şu maymundu lan beni öldüren. Oğlum gel lan sen buraya. Katana seni doğrayacağım lan. Bir dakika, ben niye katana kullanıyorum ki? Yok, kullanmalıyım ama yani. Dur şöyle bir Z atacağım ama hiç. Yaklaş yaklaş. Gelme lan. Oğlum bunlar çok mu güçlü? Ölmüyor. Öldürüyor lan yine. Oğlum yine olmaz bak. Bak yine olmaz bak.
Oğlum canı azdı öldürdü ya. O nasıl bir şey? Maymunlar nasıl taramalardan, palyaço, katil palyaçolardan daha güçlü olabilir? Katil maymun bunlar. Yeni mi icat oldu kardeş? Ben bir şey yapıp geleceğim. Bir şey söylemiyorum. Evet video durumdan bir dakika geçti ve bu adaya geldim. <laughs> Sonunda özgürlük. Tabii ki ne yapacağım? Abi bırak beni. <gasps> O beni öldürür bu arada. Bir şey söyleyeyim, ciddi anlamda öldürür. Ben niye zıplayamıyorum? Heh. Ne görev alıyoruz? Güç. Gücü aslında 50 yapıp video girecektim de çok uzun olacağı için videoyu yani açık bırakıp öyle yapacağım. Sen kolay olur diye düşünüyorum inşallah. Çok da zor olacağını düşünmüyorum. Bari yumruk da alacağım. Kılıç daha fazla vuruyor da yumruk daha iyi. <laughs> Yumruk. <laughs> Yumruk daha iyi. Yumruk yumruk. Bunlar her ikisinin aslında combo yapılır ya. Oha! Çok iyi komboymuş lan bu. Ama 2 yıl oynuyorlar. Şimdi fark ettim ben. Ben nasıl önceden daha hızlı öldürüyordum? J'ye basayım bir. Abi bu zaten bug'da kalmış. Bug'da kalana dokunmayak ya. Q. Böyle miydi? Aynen böyleymiş. Ve kılıç bayağı daha fazla vuruyor. Şunu da öldüreyim hazır gelmişken. Yani ne yapalım kardeşim ya. Bug'da kalmışsın, bu senin suçun. Ne yapayım kardeş? Sen bana mı vuracaksın bak. Vur vur. Oh, toz çıkıyor lan benden de. Ama hiç duş almıyor muyum ben? Tabii ki de oyunda yani. Yoksa gerçekte daha yeni aldım. Bu arada bu videoyu evet 12'de çekiyorum. Saat 12'de. Şimdi şunu da bir dalıp şöyle bir tane Z, hadi bakayım. Vur lan kardeş, vur vur. Vurabiliyorsan vur lan. Hop. Oğlum bu niye gökleri götürüyor bunu? Ben aşağıya atmak istiyorum. Mesela böyle atarsam merak ettim, dur. Hala yukarı gidiyor. Yürüme mi gidiyorsun kardeş? Gel lan. Z kullandıracak ya illa. Bu arada cidden maske çok iyi ya. 50 Robux'a bence değer. Ramiz beğenmedi. Diğerini söylemiş. Diğerini de isterseniz gösteririm de. Gerek yok zaten. Bir tane daha resmini atmıştım. 35 mi ne öyle bir Robux daha ucuzdu. Ama ben bunu beğendim. O yüzden bunu aldım. Daha şu an 58 Robux'um var. Yürüyüş falan alacağım yine. Arkama bir tane anime karakteri olacağım ya bildiğiniz. Sadece yüz böyle olacak yani. Yüz animeye benzemeyecek. Havalı. Ama ben de diyorum niye ölmüyor bu? Benim kolum kalmadı lan benim.
Geri ver lan kollarımı. Heh, geldi. Oğlum hala öldü, hala vuruyorum lan. O zaman ben videoyu durdurayım. Bayağı bir kasayım. Kası yani gücü. Aslında o kadar zor olmaz diye düşünüyorum. Çünkü ben şöyle bir göstereyim. Ben Sword'u 62 ilk bölgede yapmıştım. Siz düşünün. Hem de bu bölgede şey daha yani orada görev sadece defans yapmıştım. Burada hem de güç görevi yapıyorum üstüne üstlük. Bayağı bir olur diye umuyorum. Sen burada vursa da vurmasa da bir şey fark etmiyor da. Vursalar daha sıkıntı. Çünkü bug'da kalanlar iki satınca daha kolay. Ama yani ben çok beğenmedim açıkçası da. Değiştireyim mi emin değilim. Para biriktirip değiştirmeyi düşünüyorum da zaten değiştireceğim ama uçmak giderse üzülürüm yani. Çünkü uçmak yani nadir çıkıyor da olabilir. Zaten onu alınca artık ben suda yürüyemiyorum ya. O sıkıntı olacak. Yani suda uçamıyorum. Gemi alıp giderim ya uçmak giderse. Ama inşallah uçmalı bir şey gelir. Işık gelirse direkt videosunu çekerim, hiç acımam. Onu da söyleyeyim. Sen de git ya, ne uğraştıracaksın. İyi. Görev tamamlandı, 35 oldu daha. Ben 50 yapıp arkadaşlar geleyim, bir saatimi alır. Arkadaşlar baktım kasılmıyor. Defans görevine geçtim. 4-5 görev yapmıştım. Defans görevine geçtim. O da kasılmıyor. Dedim o zaman AFK bırakacağım ben arkadaşlar bir şeyde saklanıp 10-15 dakika civarı 50 olsun. Öyle geleceğim. Zaten böyle daha karlı yani. Görevlerle hiçbir şey yapamayız. Söyleyeyim. Bir şekilde derken büyük ihtimalle şu köşelerde falan saklanırım. Bu şurası iyi ya. Ben bilgisayar yerinden çıkardım çünkü şarjım çok az. Şu anlık bay bay. Arkadaşlar her şeyi hazırlamıştım. AFK bırakacaktım. Baktım tam bıraktığım yerde arkadaşlar şey öldürdü sanırım. Şu pro muydu ne? Sanırım o öldürüyor öyle biliyorum yani. Var bu ne diyor lan? Kullan Fority Fly var. Bari 3 şey falan daha verdi bu. Ona gıcık oldum. %100 onlara iyi bir şey verdi bu arada. Şimdi ben tam burada zaten buraya kimse gelmiyor. Burada boss yok da şimdi. Al işte. Gemiye ne oluyor lan? Bir ben yazayım ona da. Öldürmesin şimdi beni. Evet arkadaşlar beni öldürme dedim. AFK'yim dedim.
Bu adam zaten güveniyorum, beni öldürmez. Şimdi chat'i kapat, tamam mı? Bunu bir tane daha artı yap. Şunu şuraya, diğerini de üzerine tıklayıp işte hızlı yapsın istiyorum. Şöyle yaparsak tam şuraya geçersem şimdi bir yapmayı deneyeyim. Oğlum zıplayınca vurmuyor mu lan? Normal bir deneyeyim. Hala vurmuyor. Niye vurmuyor bu? Sıkıntı mı var lan? Doğrusu taslarımı da açayım. Vuruyor mu? Yok, vurmuyor. Ekran tıklayınca vuruyor mu? Lan combat ne? Combat işte. Bunu vurması gerekiyordu. Bug'da kalmış şaka gibi. Abi delirsem. Delirsem. Bak katana deneyeceğim oluyor bak. Görüyor musun? Hızlı hızlı iş çalışıyor da. Abi combat bug'da kalmış cidden ya. Arkadaşlar ben farklı server'a geçip geleyim. Arkadaşlar çektim güzeldi ama oraya gidemeyeceğim için ben burada kalsam bakayım. Geliyor mu ona baksam ilk bakayım bir. Lan ekle. Bir. Geliyor mu? O kadar minik <laughs> gözükmüyor. Her 10 dakikaya bu yani olur inşallah 50 level. Bay bay. Arkadaşlar tam 20 dakikadır kasıyor. 5 dakika şu an çünkü az önce beni öldürmüşlerdi. Ondan sonra kendim de azıcık kasım daha 40 oldu. 2 level atladı lan. Arkadaşlar ben videoyu burada sonlandırıyorum. Yani ilerleyip ben video dışında yaparım da şu an yapamayacağım ya. Yani ciddi çok bir zaman oldu. Seviyorsunuz. Bay bay.